Burcu Özberk, İtalya'ya gitti. Bu güzel videoya geçmeden önce, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın, lütfen. Yazı İtalya'da açan oyuncu Burcu Özberk, Instagram hesabından tatil pozlarını yayınladı. Burcu Özberk tatile çıktı. İtalya'ya giden oyuncu, orada çektirdiği fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaştı. Volare, artık benim şarkım. Özberk'in, Volare, artık benim şarkım, notunu düştüğü kareleri, saatler içinde üç yüz binden fazla beğeni aldı. Takipçileri, ünlü oyuncunun karelerini yorum yağmuruna tuttu. Sizler de bu tarz güreş videolar için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen.